Arkadaşlar burada şimdi uygulama dokuzda hemen, ya bunlar aslında eşlenik. Ya biz ne yapıyorduk ortaokulda? Direkt kök üçün kök üçle çarpımı hop üç diyorduk. Kök on bir kök on bir neden on bir? Şimdi bunu ispatlattırıyorlar bize. Çünkü, çünkü şu yüzden on birin üstünde iki olur arkadaşlar, on bir ile on biri çarpınca ve bu iki, bu kare kökün derecesi iki ya, o yüzden götürdüğü için dışarı on bir diye çıkıyordu. Bu da iki çarpı kök beş ile kök beş çarptım, kök beşin karesi kare kare kökü götürür. Yani iki çarpı beşten cevabımız on olur. Yani kök a'nın karesi bunu götürdü. Üf ya, böyle demek istemiyorum. Ben direkt çarp kök üç <laughs> çarp kök üç ile kök üçün çarpımı, deminden beri aynı şeyi söylüyoruz. Kök üçün karesi kare kökü götürdü. Yani üç işte. Neyse, üstler çarpılır, üste yazılır kök yedi. Altlar çarpılır, altı yazılır. İsteyen böyle yazsın, yedi üstü iki. İşte bu da bunu götürmüştü de. O yüzden burada kök yedi. Of, köküm de ne kadar çirkin yazıyorum. Ay bir dakika, bu yok. Pardon pardon. Hemen kök yedi aşağısı da çarpıldı. Ve kare kare kökü götürdü. yedi kaldı şeklinde. Yani birazcık gereksiz uzatmalar oynanıyor. Ne yapalım? Aslında yani şunu çarptım. üç tane kök altımız var. Aşağısı da iki çarpı kök altı ile kök altının çarpımı biliyorsunuz direkt altı diye çıktı diyelim. Ya ne oldu? Aşağısı on iki. Yani üç kök altı bölü on iki. Sadeleşme var. İkisi de üçe bölünür. Kök altı bölü dört olur. Geçtim aşağıya. En sevdiğim arkadaşlar, bunlar var ya, cebirsel ifadelerde iki kare farkıydı, hatırladınız mı? A eksi B, A artı B. O zaman ne oluyordu? A'nın karesi eksi B'nin karesi oluyordu. Yani ben böyle dağılmayı hiç yapmayı düşünmüyorum. Açıkçası niye bu kadar uzatıyoruz? Biz T Y T öğrencisiyiz ve yani T Y T'de bunları hızlı hızlı yapmamız lazım. O zaman kök yedi ile kök yedinin çarpımı, çünkü biri eksi biri artı. İki kare fark. Kök yedinin karesi. E, eksi ile artının çarpımı eksi. Sonra kök üç ile kök üçün çarpımı kök üçün karesi. Yine bile uzatmış oldum da neyse göstereyim. Bu bunu götürdü. yedi. Bu bunu götürdü. üç. Yani sonucum dört. Ben olsam ne yaparım? Direkt iki kök iki, iki kök iki ile çarpıldı. iki kök ikinin karesi artıyla eksi olduğu için eksi. bir ile bir çarpıldı. birin karesi yani bir. Neyse uzatacağız <laughs> mecbur. Bu iki hem bunun karesi hem de bu karekökü götürür. Değil mi?
ikinin karesi dört. Bu karekökü götürdüğü için ne yaptı? Orada iki kaldı. Eksi bir. Yani sekiz eksi birden yedi diyelim. Gerçekten çok uzatmaya gerek yok. Ya ödevse ödev yani. Evet, üç kök beşi üç kök beş ile çarptığımda üç kök beşin karesi görün diye yazıyorum. Eksi. Çünkü eksiyle artı var. iki kök üçü iki kök üç ile çarptığımda iki kök üçün karesi. Bu kare bunun, evet dokuz yaptı ama bu kare bunun karekökünü götürdü. beş dışarı çıkabildi. Kare bunun karesi ise dört. Kare bu karekökü götürürse üç. Yani dokuz kere beş kırk beş eksi on ikiden, aha çıkartmakta zorlanıyorum <laughs> ben. Nedir? otuz üç galiba arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi hangi sorudayım? Aa, evet bölmeye gelmişim. Üstleri çarpayım. Kök beş artı kök iki. Altları da çarpınca ben var ya mahmuru olarak direkt şunu söylemek istiyorum ya. Kök beş kök beş ile çarpıldı beş. Artı ile eksi eksi. Kök iki kök iki ile çarpıldı iki. Yani kök beş artı kök iki bölü üç. Hatta bunu bile yazmam. Ben kafadan yaparım <laughs> artık ezberliyorsunuz. Nasıl? Kök iki ile kök iki iki eksi bir kere bir bir iki eksi bir bir yani. Neyse ama göstermek zorundayım. iki ile aa bak bak bak. Burası çok önemli. Şimdi bu iki hem bununla hem bununla çarpılacak. Çünkü bir çıkartma ve toplama işlemi ise dağıtarak çıkartıyorsunuz. Yani iki tane kök iki eksi iki kere birden iki. Pay tamam. Paydamızda da ah, ah, dediğim gibi kök iki ile kök ikinin çarpımından kök ikinin karesi artı ile eksi eksi birin karesi. Yani göstermek için mecbur yazacağım. iki kök iki eksi iki bölü bu da kare karekökü götürdü. iki eksi birin karesi bir. Yani payda da bir kaldı. Yazmaya gerek bile yok artık. Paydamız bir ise direkt sonuç budur arkadaşlar. Geçiyorum bu soruya. Yine aynı şekilde bir ile üst taraf çarpıldığında aslında biz burada eşlenik konusunu gösteriyorlar güya önceden. Bu da iki kare farkından kök A ile kök A'nın çarpımı A diyelim ya. Artı ile eksi eksi kök B ile kök B'nin çarpımı B diyelim arkadaşlar. Bitsin bu iş. Arkadaşlar genel olarak yani diyor ki paydası köklü işlemden kurtulması için diyor ki evet evet paydası köklü gösterimden oluşan sayının paydasını rasyonel yapmak istiyorum. Yani kurtarmak istiyorum.
E, genellemem nedir? E, genellemem şu. Eğer paydayı rasyonel yapmak istiyorsam eşleniğiyle çarparım. Bu kadar. Genelledim işte. <laughs> Dördüncü soruya geldim. Varsayımlarınızı aa, o varsayımlarınızla genellemelerinizi karşılaştırın. Sonra da paydası köklü gösterimlerden oluşan sayıların paydasını rasyonel yani kökten çıkart diyor. Rasyonel ve irrasyonel sekizde görmüştünüz. Kökten çıkanlar rasyonel, çıkamayanlar irrasyoneldi. Evet, çıkartmak için önerme yazınız. Önerme neydi arkadaşlar? Formül. Arkadaşlar hemen formül yazıyorum. Kök A gibi bir sayı gelirse hemen onu kök A ile çarptığımda bu kesrimizin hem payını hem paydasını genişletmiş oluyor. Üst tarafı kök A ile çarptım kök A. Alt tarafı kök A kök A da neydi? Direkt A diye çıkardı. Peki burada da kök içinde A eksi kök B ile çarpmanız lazım. Yani her zaman artı vermişse eksiyle, eksi vermişse artıyla. Çarptığımızda bu kesrin hem payı hem paydası şu ifadeyle çarpılıyor. Yukarıyı çarptığımda kök A eksi kök B, aşağıyı çarptığımda kök A ile kök A A, artı ile eksi eksi, kök B ile kök B, B diye dışarı çıkar. Böylece paydamız rasyonel oldu. Yani kökten kurtuldu. Arkadaşlar burada yarım metreden ve iki metre yükseklikten bırakılan bir cisim var. İşte zamanlarını bulmamız lazım. Öncelikle zaman time'dan aklınıza gelsin. T ile formülde vermiş bu şekilde. H da yükseklik, G yer çekimi. Hemen şunun için bilgileri dolduralım. Zaman eşittir karekök içinde iki tane yükseklik sıfır tam onda beş bölü yer çekimi de dokuz tam onda sekiz. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım? iki tane yarım, bakın iki ile yarımı çarparsanız ne olur? Direkt bir olur. E, bir bölü dokuz tam onda sekiz. Şimdi ben hep diyordum ya altıncı sınıfta, bunu bir sağa götürün çünkü bunu da kurtarmak isteyin. O zaman bu on, bu da ne oldu? doksan sekiz. Ve ben şimdi ne istiyorum? Kökten çıkmak istiyorum. on çıkmıyor, doksan sekiz de çıkmıyor. Aa, aklıma şey geldi. ikiye bölsem ben bunları kırk dokuz olur. E, kırk dokuz dışarı çıkar. En azından kırk dokuz dışarı çıkınca beş çıkamadı. Böyle yazarım. kırk dokuzda yedi diye çıktı. Geldim diğerine. Arkadaşlar iki metre yükseklikten bıraktığımda ne kadar zamanda? Bakalım. iki çarpı h yani iki metre bölü dokuz tam onda sekiz yükseklik. Ne yaptım? iki ile ikiyi çarptım. dört bölü dokuz tam onda sekiz. İyi ama ben ne yapmak istiyordum? Kurtulmak istiyordum virgülden. Bu bir sağa gitmek isterse, bu da bir sağa giderse ne olur arkadaşlar? kırk bölü doksan sekiz. Ama dediğim gibi yine kökten çıkmak istiyorum. Bunu kırk dokuz yapsam yedi diye çıkar. O zaman ikiye böleyim. Bunu da ikiye böleyim. Aklıma böyle geldi. yirmi bölü kırk dokuz. E yirmi dışarıya çıkmadı. Tam kare değil çünkü böyle kaldı. Ama kırk dokuz yedi diye çıktı. Şimdi arkadaşlar ben bu zamanları toplamalıymışım. Bakalım aradan ne kadar zaman geçti. Kök beş bölü yedi artı kök yirmi bölü yedi. İyi ama toplamada köklerin içi eşit olmalı. Hoş burada kesir var, bir de paydalar eşit olmalı. Zaten eşit. Hatırlar mısınız? yirmi neydi? dört kere beş demek ya. dört dışarı çıkabiliyordu. Ne diye? iki diye. Yani bunun yerine iki kök beş yazabilirim. Öyleyse kök beş bölü yedi artı iki kök beş bölü yedi topladığım takdirde iki tane, bir tane de burada var. üç tane kök beş bölü yedi eder. Yani arkadaşlar bence böyle güzel bir soru sorulabilir size. Örneğimiz çözümlü ama yine de ben de çözeyim arkadaşlar. Kök iki kendisi kendisini kurtarır kök iki ile. iki kök üç de kök üçü kök üç kurtarır ancak. Peki kök iki hem paya hem paydaya çarpıldığında yukarısı kök iki ile çarptın kök iki. Aşağısı kök iki kök ikiye çarpınca direkt iki yazın arkadaşlar. Evet, kök üçü dağıtıyorum. bire çarptım kök üç. Aşağıda da kök üç iki kök üçe çarparsa iki tane kök üç de kök üçten üç diye çıktı. E ne oldu? Kök iki bölü iki ve kök üç bölü altı. Şimdi toplayamam. Neden? Paydalarım eşit değil. Bunun paydasını neyle çarpmak zorundayım? üç ile. üç ile çarparsam payı ve paydayı üç tane kök iki bölü altı, hatta tek payda yazabilirim. Artı kök üç. Çünkü ikisinin de paydası artık altı olur. Evet, bunu geçiyorum. Örnek bir tane daha var. Aynı şekilde arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bunun paydası kök üç artı bir ile. Bunun paydası da tam tersi işaretinin kök üç eksi bir ile çarpılır. Oo, bunu çarparken bakın kök üçü kök üç artı bir ile çarparken toplamaya dağılma özelliği uygulayacaksınız. Bölü paydayı direkt kurtaralım ya arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kök üç ile kök üçün çarpımından üç, eksi ile artının çarpımından eksi, bir ile birin çarpımından da bir olsun artık yani. Neyse. Şimdi de arada eksi var. Aman bu eksiye dikkat. Şimdi kök üç eksi biri de bir ile çarpıyorum.
bir ile çarptığımda kök üç eksi birin aynısı oluyor zaten. Yine paydamız biliyorsunuz işte, yani kök üç ile kök üçün çarpımı üç, artı ile eksinin çarpımı eksi, bir ile birin çarpımı da bir. Bakın paydalarım birbirine eşit oldu. Hatta üçten bir çıktı. Paydalarım nedir? ikidir. Direkt iki paydasında yazabilirim. Hadi yazalım. Önce şu kök üçü dağıtalım. Kök üçte kök üçü çarptım. Bir dakika, paydamız iki yazacağım dedim, yazalım. Kök üçte kök üçü çarptım. üç. Kök üçte biri çarptım. Bir tane kök üç. Eksi. Şimdi bu eksi var ya, şu kesir çizgisinin üstündeki hem buna hem de buna dağıtılarak yazılıyor. Aman dikkat. Eksi ile kök üçü çarptım. Eksi kök üç. Eksi ile eksi biri çarptım. Artı bir. Bu durumda toplamaya başlıyorum. Artı kök üç eksi kök üçü ödedi. Yukarıda kaldı dört, aşağıda kaldı iki. dört bölü ikiden cevabım direkt iki oldu arkadaşlar. Sıra sizde de en tatlı soru gelmiş. Bunu kim kurtarır? Kök beş eksi kök üç. Direkt bir ile çarptığımda kök beş eksi kök üç oldu payımız. Paydamız da kök beş ile kök beş beş, artı ile eksi eksi, kök üç ile kök üçü çarptım üç. Geldim diğerine arkadaşlar. Bunun eşleniği de kök üç artı bir. Payımızla çarptığımız zaman kök üç artı bir bölü kök üç ile kök üçü çarptım üç, artı ile eksiyi çarptım eksi, bir kere bir bir, artı bunun da eşleniği kendisi kök iki ile payı çarptım kök iki. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam paydam da sadece iki. Bir şey dikkatimi çekti. Bunun paydasına bakın iki. Bunun paydasına bakın iki. Bunun paydasına bakın iki. Aa yaşasın, hepsi de iki ise tek payda şeklinde iki diye yazabilirim. Evet, hepsini topluyorum. Kök beşim var, eksi kök üçüm var, artı kök üçüm var, artı birim var, artı kök iki var. Baktığımda eksi kök üç artı kök üç birbirini ödedi. Yani cevabım kök beş artı bir artı kök iki bölü iki şeklinde yazılır. Çünkü bunlar daha fazla toplanamaz.